Çık sen de çık peşine. Yakında çık, yakında çık.
Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte buraya çıktık. Gördüğünüz gibi. Mükemmel. <laughs>
Baba, milletime söyle. Al bayrağın dalgalandığı her yerde biz varız. Paşama söyle, namusumu çiğnetmedim. Anama, çocuklarıma, eşime, kardeşlerime söyle. De ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekinmeden bu vatan bizim diyebilirsiniz. Çünkü bedelini ödedim. Baba, ben oğluma Ertuğrul'a bu vatan için şehit olmayı öğrettim. Sen de bana öğrettiğin gibi ona vatan için yaşamayı öğret.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu vatan